Yaralı askerleri çarşaflarla taşımak zorunda kalıyor arkadaşlarımız. Fotoğrafları var, görüntüleri var.
İşte o görüntüler bir gün sonra ortaya çıktı.
Şey nerede ya? Bıraksaydı sivil gelseydi bu olmazdı. Bırakmadı. İzin vermeyen kim?
Hafta sonu Ağrı'nın Diyadin ilçesinde yaşanan çatışma Türkiye'nin sıcak gündemine bomba gibi düştü. yirmi beş terörist Tendürek Dağı'nda gerçekleştirilecek ağaç dikim etkinlikleri için bölgede önlem alan güvenlik güçlerine ateş açtı. Açılan ilk ateşte biri subay, dört asker yaralandı.
H D P'li arkadaşlarımız çatışma bölgesine giderek H D P'li yönetici arkadaşlarımız yaralı askerleri oradan alıp çıkardılar.
Askerlerin karşılık vermesiyle birlikte başlayan çatışma yaklaşık on iki saat sürdü. beş teröristin öldürüldüğü, bir teröristin de yaralı ele geçirildiği açıklandı. Fakat bilgiler çok geçmeden İstanbul'da konuşan H D P eş başkanı Selahattin Demirtaş tarafından yalanlandı.
H D P'li bir arkadaşımızı ve bir P K K gerillasını da helikopterden açtıkları ateşle öldürdüler.
Bölgede yaşananların bir provokasyon olduğunu savunan Demirtaş'ın çarpıcı bir iddiası daha vardı.
Çatışma bölgesinde yaralı askerler var. Helikopter yaralıları gelip almak yerine operasyona katılıyor, yukarıdan ateş açıyor helikopterler. Yaralı askerleri çarşaflarla taşımak zorunda kalıyor arkadaşlarımız. Fotoğrafları var, görüntüleri var.
Demirtaş'ın sözünü ettiği o kareler birkaç saat sonra yayındaydı.
Ya tamam da sen de bizim çocuğumuzsun, o da bizim çocuğumuz. Bak ondan sa- sana çok, sen yanına gelmiş. Sana yardımcı olmaya çalışıyoruz bak.
Yaralı askerler bölgede yardım bekliyordu, siviller de oradaydı.
Bizlik bir şey yok. Adam demek gideceksin emri ne? Gelmeyeyim ben.
Ya bu adamın ne suçu var? Ben tabii
Yok.
Tamam, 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 habere de.
Çatışma sonrasında her iki tarafta da sinirler gergindi.
Ya boş ver malzemeyi. Nalak gelsin malzeme. Taşın ölüyor senin ha.
Vatandaşlarla askerler arasında zaman zaman tartışmalar da yaşandı.
Şimdi bakın bizi, bizi suçlu görebilirsiniz ama biz görev icabı buradayız. Bu işi kim yaptıysa oraya çıksın. Bizlik bir şey yok. Adam demek gideceksin emri ne? Gelmeyeyim ben.
Ya bu adamın ne suçu var? Ben tabii
Yok.
Tamam, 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 habere de.
Hem asker hem de vatandaş, herkes yaralıların bir an önce taşınmasını istiyordu.
Ya tamam da sen de bizim çocuğumuzsun, o da bizim çocuğumuz. Bak ondan sa- sana çok, sen yanına gelmiş. Sana yardımcı olmaya çalışıyoruz bak.
Tamam, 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 tamam.
Hadi şunu alın ya, alın şunu. Alın şunu. Gel şunu. Şunu al. Şunu alalım.
Bu görüntülerin yayınlanmasından sonra Genelkurmay'dan konuyla ilgili bir açıklama geldi. Vatandaşların askerlere yardımını takdire şayan olarak değerlendiren silahlı kuvvetler teşekkür etmeyi de unutmadı.
on bir Nisan iki bin on beş tarihinde Ağrı ili Diyadin ilçesi Yukarı Tütek Köyü bölgesinde bölücü terör örgütü mensubu teröristlerle çıkan çatışmada yaralanan dört personelimizin havadan tahliyesi esnasında bölgeye gelen vatandaşlarımızın yaralı personelimize yardımı takdire şayan bulunmuş, vatandaşlarımızın Türk askerine olan bağlılığının ve sevgisinin nedenli büyük olduğunu göstermiş, milletimizin birlik ve beraberliğinin güzel bir örneğini teşkil etmiştir. Vatandaşlarımıza teşekkür eder, sağlık ve mutluluk dolu güzel ve huzurlu günler dileriz.